Yeah. Hava kapalı ama akalım. Arabaya bindim, yürü bakalım. Tabi radyomuzda yine Demet Akalın. Bir kez olsun bizi çalmadın adamım. Hava kapalı ama akalım. Yes. Arabaya bindim, yürü bakalım. Tabi radyomuzda yine Demet Akalın. Bir kez olsun bizi çalmadın adamım.
Baba çal, dizi çal, bizi de bir çal. Orman kanunları dedik, DJ kardeş seçip al. Biraz bal, tarçın zencefil ya da zerdeçal. Hızlı gecelerde lakabımız kara gergedan. Cereyan yine gidik bro, güzel bahçe Kerbela, Kerbela.
Yeah, tamam geldi yazdım an be an. Bizi zenci diye çalmadılar radyolarda lan.
Ben susmam devam, herkes kan revan. Görse beni helal derdi Nelson Mandela. Dursun şeker gibi şokolat Yom bir lokmadan bozmaz seni, hadi al ye bak.
De marmelat. Hava kapalı ama akalım. Arabaya bindim, yürü bakalım.
Tabi radyomuzda yine Demet Akalın.
Bir kez olsun bizi çalmadın adamım.
Akılda kalır, ritmim havalı.
Yes. Bu gece de hızlı takılmacalı.
Beni yakalarsan sakın acıma canım.
Derin olsun boğulmam, açıl adamım.
Konuşul rapleri geri geri, kelimeni sana geri verir. Elin eli baba gibi serin. Bu gece de bana geliverin. Çıkın bana geliverin. Günah serin dedim dibine geç hadi şöminenin. Sıcak oldu dedi gibi ne zofa. Sıpıp da açar eminen ofa. Eski okul dedi adım Mihriban. Mihriban seviyorum hem selim mini bar. Mini bar.
Türkçe rapte yeni nesil biri var.
Dedi büyük olsun sevmiyorum minimal. Bil dedim helal sana, bu kız nasıl bir kibar.
Çıkaracağız
Bu iş meselesi itibar. Çalacağız koku eselesi iltifat. Sezdim kaydet beni SMS'e gibi bak. Dedim bak can, paso bana sarcan.
Yok ya kardeşime dedim kurtar beni Berkcan.
Gel geldi aldı beni arka fonda derman.
Ankara'ya selam kardeşimdir Sercan.
Hava kapalı ama akıllım.
Arabaya bindim,
Yürü bakalım. Tabi radyomuzda yine Demet Akalın.
Bir kez olsun bizi çalmadın adamım.
Akılda kalır. Kim havalı. Bu gece de hızlı takılmacalı. Beni yakalarsan sakın acıma canım. Elin olsun boğulma açıl adamım.